Aşkının Lezzet Mutfağı'ndan herkese selamlar, sevgiler. Bugün sizlere harika bir tarifim var. iki adet közlenmiş biberim var. İsterseniz kendiniz közleyebilir, isterseniz de hazır alabilirsiniz. Şöyle üçe bölmek istiyorum ben biberlerimi. Közlenmiş biberlerimizin iç harcı için yüz gram beyaz peynirimizi tabağımıza alıp ezelim. Çok güzel bir tarif oluyor arkadaşlar. İsterseniz kahvaltıya, isterseniz çay saatleriniz için meze olarak da kullanabilirsiniz ana yemekleriniz için. Harika bir tarif. İçerisine şöyle birkaç dal doğradığımız dereotumuzu ilave edelim. Bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı çörek otu, bir yemek kaşığı cevizimizi, kırılmış cevizimizi ilave edip tekrar hepsini şöyle bir iyice karıştıralım. Közlenmiş biberi tabağımıza aldık. Yaptığımız peynirli iç harcımızdan biberimizin üzerine bu şekilde bırakıp şöyle saralım. Bir tane buradan kürdan batırıp daha şık bir görünüm verelim. Şöyle biberimizi alalım. İç harcımızdan koyalım. Çok güzel bir tarif arkadaşlar. Gerçekten deneyip yorumlarınızı bekliyorum. Kenarlarını da arada bu şekilde düzeltelim. Kürdanımızdan bu şekil batıralım. Biberlerimizi bu şekilde yapalım arkadaşlar.
Peynirli kırmızı biberlerimizi servis tabağımıza aldık. İsterseniz süslemek için üzerine ceviz serpebilirsiniz. Biraz da dereotuyla süsleyelim. Bu kadar arkadaşlar. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.